Johnny'den Yılın İlk Kar Topu.
Ee, ay. Noel bitti ve köpek e, son derece üzülüyor.
Üzülme köpek. Noel'den sonraki ilk gün. Hala tam bir hafta okul yok. Dünyanın en güzel hediyesiyle oynayabiliriz. Yani müthiş kar topu makinemle.
Onun parlak, kırmızı ve çok eğlenceli olması bana kendimi daha iyi hissettirdi. <laughs>
Şimdi sıra Johnny Test'in ilk yıllık kartopu savaşında. Bundan aramızın iyi olmadığı herkese gönderdim.
İyi olmadığımı, aramızın iyi olmadığı da ne demek?
Mesela Gile, Susan ve Mary'nin de oynamaları için tek çare. Bu tarihin en büyük kartopu savaşı olacak, görürsün.
Bak, e, sakın Gil'i, ablalarını, Bay Siyah'ı, Bay Beyaz'ı, Vegan'ı, Generali Freezer'ı ve Bay Kedici'yi çağırdım deme bana.
Tamam, lüks düşkününü söylemeyeyim bari. Ne zaman mı başlıyoruz? Öğlende.
Peki büyük ödül neymiş o zaman?
Kar topu kupası.
Çok güzel, kocaman nasıl da parlıyor. Ama bir dakika, bir sorun var. Davetiyeye savaş kelimesini yazmamışsın ki, burada sadece ilk yıllık kar topu yazıyor.
Ee, ne var ki bunda?
Ne var söyleyeyim, herkes büyük bir kış dans partisi verdiğini düşünebilir. Kar topu savaşı değil.
Ne? Hayır, kar topu savaşını anlarlar değil mi? Değil mi? Hı?
Muhteşem. Demek Johnny kartopu temalı bir parti veriyor. Umarım yemekler de bu kadar güzeldir. <laughs>
Ne diyordun?
E, Gel geldi. Ne diyor öyle? Çıldırmış mı? Neyse, onun dışında hiç kimse...
Yani kartopu dansı düzenleyip Gil'i davet ettiğine inanamıyorum.
Umarım bu da şakalarından biri değildir. Yoksa seni mahvederiz.
Evet, kötü oldu galiba. Ama sıradaki konukların kostümlerini giyip kar arabalarına atlayıp öyle gelecekler. Görürsün.
Ama bu bir limuzin.
Jonathan'ın partisinde coşmaya ve Susan'ı pistte coşturmaya geldim.
Sana kaç kere söyleyeceğim, yazdığın şeyi kontrol et.
Tamam, sakin ol. Johnny Test'in kartopu savaşçısı olduğunu bilmeyen yoktur. Ben bir dansçı falan değilim ki. Durum kontrol altında.
Merhaba millet.
Mutlu Noeller, biz geldik. Herkese merhaba.
Smokin en çok kime yakışır? Bana. Bana yakışır. Hey, sen neden partiye göre giyinmedin?
Giyineceğim. Kostümündeki parti düğmesine basmam yeterli olacaktır. <laughs> Üstünde hala çalışıyorum.
Baban bu durumdan hiç hoşlanmayacak.
Parti falan yok.
Ne demek parti falan yok?
Smokin filan kiraladık, olmaz ki.
Köpeğime bakıcı bile buldum. Onlara kaç para veriliyor haberiniz var mı?
Bakın, parti filan yok. Ne dans olacak ne de yemek olacak. Zaten Johnny de ortada yok.
Pekala, şu anda senden nefret ediyorlar.
Ama yine sevecekler. Tabii ki Johnny yılın ilk kartopu savaşını başlatır başlatmaz. Evet, hadi kartopu eğlencesi başlasın.
Bu ne? Açıklar mısın Jonathan?
Evet, üstümüze kartopu fırlatmak da ne oluyor?
Hani kartopu yoktu?
Yanlış yazmışım. Savaşı unutmuşum. Bu bir kar topu savaşı. Mutlu tatiller.
Sıcak çikolata.
Güzel olur.
Kafanızı karıştırdıysam özür dilerim ama harika Noel hediyemle birlikte eğlenelim istedim.
Dinliyoruz.
Kurallar nedir?
Kar topuyla vurulan oyundan çıkar. Ortada en son kim kalırsa oyunu o kazanır.
Ödül nedir?
Johnny'nin ilk yıllık kartopu kupası. <laughs>
Oo, ışıl ışılmış. Ne, köpek konuştu mu?
Hayır. Pekala, dağılalım ve kar topu savaşı başlasın. E dağılmamışsınız. Kımıldamıyorsunuz. Oynuyorsunuz değil mi?
Evet, oynayalım.
Ama kurallar biraz değişsin.
Hepimiz Johnny ve Dük'e karşı olalım demiştik.
E yani?
Sen davetiyeye ne yazdığına dönüp bakmıyorsan eğer, biz de senin kurallarına uymuyoruz.
Kendi kurallarımızı koyduk.
Kostümündeki kar topu patlatan düğme sayesinde işin bitecek. <laughs> Olamaz. Yanlış düğme.
Anlaşıldı. Johnny ile Duke'yi bildiğimiz yöntemlerle alt edeceğiz.
Ve Johnny haklı. Çok eğleneceğiz.
Hmm, kaç.
Kaç!
Dağılalım.
Sıkıştık. Ve Pork Belly'de ne kadar çılgın ve şeytani zekaya sahip karakter varsa hepsi peşimizde.
Evet ama...
Don't you know it's Christmas time with joyous songs all filled with...
Yani şimdi Noel şarkısı söylemenin zamanı mı?
Doğru söylüyor. Asıl ben kaybettim.
Şarkısını söylemek zorundayız.
O şarkıyı da hiç sevmem.
Iskaladığıma inanamıyorum. Seni elime geçireceğim Johnny Test.
O biraz zor işte.
Ama Bay Kedicik geçirebilir.
Size dumanı üstünde bir kış esprisi. Kötüler kışın öksürünce ne çıkarır?
Bilmem. Sen söyle cevabı, bilmiyorum işte.
Tüylü kar topu.
Eğil!
Ha, vuruldum. Üstelik bu kartopunun üstünde tüy var. Ne iğrenç.
İlk lüks düşkünü çıkar dememiş miydim?
Ama sırada siz varsınız.
Hayır.
Huzur ve sessizlik. Noel'de öncelikle istediğim buydu.
Fazla sürmese de çok güzeldi.
Ha, Eugene, parti yok bilmiyor musun?
Sadece sıcak çikolata istiyorum. Savaşta ilk ben elendim ve dışarısı buz gibi dondum.
Koş Dük, koş!
Tamam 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 tamam.
O kupa bizim olacak.
İlk olarak kupayı kaybetmeyeceğiz. Ve ikincisi çok eğlenceli.
Üçüncüsü kartopu yapsana.
Harika.
Evet. Nişan al. Ateş!
Ateş!
Çekilelim.
Aa, ama ama Johnny çok iyiymiş.
Ben kar topunun zıddını kullanmaya başlayınca görürüz onu.
Alev fırlatıcı harika.
Çok da sıcak.
Güvenli bir yere gidelim.
Garajı aç, çabuk ol, çabuk ol.
Devam et.
Harika, artık hiç dışarı çıkaramayız.
Çıkarırız. Evrensel garaj kapısı açacağımı kullanacağım. <laughs> Matkap demedim. Evrensel garaj kapısı açacağım.
Bu gezegenin en beceriksiz kötü adamı olsa gerek.
Evet.
Geri çekilin. Johnny'nin evini karla ateşe verme zamanı.
Siz deli misiniz?
Aa, garajım. Korkmayın, hükümet telafi edecek bunu. Üstelik mutfağı da ben yenilerim. Orasını merak etmeyin.
O halde kartopu eğlencenize devam edin.
Ne?
Şimdi de bizim kartopu makinemizle tanış bakalım.
Johnny için yaptığımız gayet iyi çalışıyordu ama bize daha çok yaradı tabii.
Uuu, havalı gözlükler de takalım. Böylece daha da tehlikeli görünürüz.
Evet, daha tehlikeli görünüyorlar.
Oo, bu iş çok kötü oldu.
Aa! Tamam, ben artık pek de eğleniyorum diyemem. Hadi doğru barınağa.
Ah, ah, ah. Ah, olamaz. Vuruldum. Ah, ben siz devam etmek zorunda kalacaksın Johnny.
Ee, Johnny,
Aa, nasıl? Hiç kartopum yok ki.
Ah, ah, bol şans. Ben, ben artık biraz uyuyayım. Çok üşüyorum. Çok, çok üşüyorum. Ah, ah, ah.
Ne? Ama zaten kendinden kürklüsün sen. Hem alt tarafı kartopu yedin.
Evet.
Johnny ortaya çık. O kupayı derhal bize ver.
Seni havaya uçuracağız.
Böylece kupa bizim olacak.
Tek kar topu. Sen ciddi misin? Bizi tek bir kar topuyla mı vuracaksın?
Vursun da görelim.
İyi tatiller. Ee, ateş!
Iskaladın Johnny.
Geri döndüm. Ha, harika. Kartopu patlatıcım şimdi çalışıyor.
Bu hiç de iyi değil.
İnanılır gibi değil.
Evet.
Kar topu kupasını Johnny kazandı.
Bir dahakine görüşürüz.
Ben şu anda donuyorum.
Bakın size bir parti veremediğim için çok üzgünüm. Onun yerine Johnny'nin ilk yıllık sıcak çikolata partisine ne dersiniz?
Evet.
O zamanlar her şey çok daha güzel.
Güzelmiş gerçekten de.
Evet.
Uzayda
Huzur da buraya kadarmış.
Ama ben bu partiyi sevdim.
<laughs> Ben de.
Bence bunu her yıl yapmalıyız.
Evet ama ileri teknoloji silahlar kullanmadan olabilir değil mi? <laughs>
Krema bitmiş. Hemen krema düğmeme basayım o zaman.
Mutlu tatiller.